Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Çok güzel bir proje tanıtmaya geldim. Aslında burayı biraz bitmesini bekliyordum ama e, Umut abimiz, buradan selam söyleyelim. Umut abimize dün iki tane arsa verdik. Bugün de bu villaların bir detaylı videosunu istedi. Ben de WhatsApp'tan kısa videolar atmak yerine böyle çekeyim dedim. Daha rahat anlatayım. En azından herkes görsün. sekiz tane villamız var. dört tanesi satıldı, dört tane kaldı. Çok güzel bir manzaramız var arkadaşlar. Çok güzel bir manzaramız var. dört artı bir villalar, triplex villalar. üç boyutlarını da bırakacağım. üç boyutlarıyla birebir aynı olacak. üç boyutlarda ne görüyorsanız aynı olacak. Didim'in en iyi firması yapıyor. Demer İnşaat yapıyor. Gerçekten güzel bir inşaat süreciyle, sağlam bir inşaat süreciyle devam ediyor. Yukarıda da bir tane kişiye özel yapmıştık. Orayı da göstereceğim şimdi ama bahçeden manzaranız bu. Bahçeden bunu göreceksiniz. Bahçeden bunu göreceksiniz ama burası büyük ihtimal Umut abimize gidecek. Bu yüzden siz iç taraflardakini alabilirsiniz. Çünkü buranın bahçesi diğerlerinden daha geniş, daha şerefiyeli. Bir de köşede olduğu için bizden sonra gelecek evlerde kot farkından dolayı aşağıda olduğu için tamamen deniz manzaralı. Ev bu şekilde. Havuzumuz olacak. beş artı bir, pardon dört artı bir, triplex bir villa. Yukarıda da Servet abiye yaptığımız özel villa var arkadaşlar. Onun da bittiğinde çekimini yapacağım. Çok güzel bir villa. Fiyatımız ne? beş yüz elli bin Euro'dan başlıyor. Burası tabii ki farklı bir fiyat ama beş yüz elli bin Euro'dan başlıyor arkadaşlar. Bu biraz daha şerefiyeli dediğim gibi çok geniş bahçesi var. En geniş bahçe payına sahip yer burası. Şimdi yavaş yavaş içeriye geçelim. Detaylıca anlatalım. Radye temel kullanıldı. Bahçesi çok geniş. Ayrı mutfaklı bir yer. Böyle inşaat malzemeleri var. Kusura bakmayın bunun için. Aslında böyle çok çekim yapmıyoruz biz ama tabii kişiye özel bir çekim olacak bu. Şimdi burası salon ve mutfak kısmımız. Girişimiz aslında evin yan tarafından. Orayı da bir gösterelim. Oradan başlayalım. Çok daha e, detaylı anlatırız. Şimdi buraya geldiğimizde de şunu da gösterelim. Bakın ana kayanın üstündeyiz. Arkadaşlar ana kayanın üstündeyiz. Bu kayayı kırmak için zaten iki ay uğraşıldı. Ana kayanın üstündeyiz. Balık sırtı gibi bir yerdeyiz. Ve depreme gerçekten dayanıklı bir yer. Şimdi girişimiz bu şekilde olacak. Tabii ki bahçe düzenlemesi yapıldıktan sonra bambaşka gözükecek. Burası vestiyer alanımız. Burada güzel bir saksı alanımız var. Ve merdiven altında küçük bir lavabomuz var. El yıkamak için misafirlerin kullanabileceği. İstenirse salon kısmı kapatılabilir ya da açık bırakılabilir. Salon kısmımız da burası. Ön tarafta da bahçe alanımız var. Yan tarafta da bahçe alanımız var. Geniş bahçe alanları mevcut. BİMS'le yapılan bir ev. Bunun üzerine ne gelecek? Mineral sıva gelecek ve daha sağlam. Bu tuğladan daha sağlam arkadaşlar. İç duvarlarda tuğla kullanılabilir ama dış cephelerde her zaman BİMS daha iyidir. Burası da mutfak kısmı. Tabii ki yapıldığında bambaşka bir görüntüyle ortaya çıkacak ki Didim'in en iyi firmalarından bir tanesi. Kendini biraz daha reklama adamış bir firma. Daha sağlam, daha güzel ve daha şık villalar yapıyor. Bunun nedeni de Biraz da aslında böyle şey var. E, genç bir müteahhit arkadaş değil mi? Genç olduğu için bizim de çok sevdiğimiz bir abimiz. Genç olduğu için arkadaşlar biraz daha uzun süreler bu işi yapacağını bildiği için her zaman daha sağlam, daha güzel evler yapıyor. Çünkü daha önce de Demer İnşaat'ın çok yerini tanıttık. Ben videolarda genelde inşaat firmalarının adını vermem. Ama bu inşaat firmasına gerçekten güveniyorum. Bu yüzden ismini veriyorum. Güzel bir inşaat süreci devam ediyor. Kolonlardan zaten belli. Çok sağlam bir ev yaptı. Radye temel kullanıldı ki bu depremden önce temeller atılan bir yer. Düşünün artık. Daha önceki yaptığı evlerde de tamamı radye temel. bir artı bir projesi var merkezde. Akbük merkezde. Oradan bir tane de ben daire aldım. Ama e, oranın bitişi iki bin yirmi dörde doğru olduğu için oranın tanıtımını henüz yapmıyoruz. Çok güzel yerde. İsteyene oradan da özelden atabilirim WhatsApp'tan. Şimdi bahçe alanımız çok geniş dedik. Yukarıdan bakacağız ona. Odalara da hemen bir bakalım. sekiz adet villamız var dedik. Çevredeki satış rakamlarını söyleyeyim. beş yüz seksen beş yüz doksan bin euro, altı yüz bin euro civarında rakamlar konuşuluyor. Ama bence alabileceğiniz en sağlam, tabii içi bittiğinde tabii ki bambaşka olacak. En güzel evlerden bir tanesi burası olacak. Şimdi bu katta neyimiz var? üç tane odamız var arkadaşlar. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Hepsine hızlıca bakalım. Şimdi banyo lavabo için bu alan düşünülmüş. Gayet geniş bir alan. Havalandırma direkt pencereyle yapılmış. Burada E C A marka musluklar, Vitra gömme rezervuarlar kullanılıyor. Bunlar tabii ki sınıfının en iyi markaları. Hemen burada bir odamız var. Burası, şu odanın güzelliğine bakar mısın? Odanın manzarasına bir bak. Çocuk odası olarak değerlendirebileceğiniz bir oda. Bakın çocuk odası böyle bir manzaraya sahip. Çok güzel değil mi? Harika bir manzaramız var. Hem şehri görebiliyorsunuz hem denizi görebiliyorsunuz. Akbük'ün tamamı ayaklarınızın altında. Burada da böyle bir balkon var. Bu şekilde bir balkon var. Geniş güzel bir balkon. Gerçekten güzel bir balkon. Değil mi? Harika bir balkon. Orası komple cam olacak bu arada. Duvar değil. Siz üç boyutlarında gördüğünüz birebir görsellerle aynı şekilde inşaat yapılacak. Burada da bir odamız var. Burası yan tarafa bakıyor. Tabii ki arada duvar olacak burada. Peyzaj çalışmasından sonra yan taraftan daha izole bir hale gelmiş oluyor. Hızlıca geçiyoruz çünkü anlatacak çok bir şey yok. Tavan yüksekliği bu arada üç metre. Şimdi burası da ebeveyn banyolu odamız arkadaşlar. Bakın ebeveyn banyolu odamız. Burada nasıl bir yerleşim planı olur? Yatak bu şekilde yerleştirilir. Çok güzel olur. Ya da bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Ya da burayı tamamen giyinme alanı gibi tasarlayabilirsiniz. Çünkü burası komple cam olacak. Düşünün, manzarayı görüyorsunuz. Harika bir manzaramız var. Burada bir de ebeveyn banyomuz var. Bu şekilde güzel bir ebeveyn banyomuz var. Gayet geniş. Kolonların genişliğini görüyorsunuz. Yani bunları anlatmamıza gerek yok ama bunları da gösterelim. Aslında bak böyle ev almak daha mantıklı. Şu an mesela siz burayı aldığınızda fayans rengini, dolapların rengini, iç boya rengini komple değiştirebilirsiniz. İstediğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Hemen bir de yukarıya bakalım.
Yukarıda da bir tane odamız var. Bir terasımız var. Çamaşır odamız ve genel kullanım banyo lavabomuz var. Şimdi yukarı kat tamamen kişiye özel gibi aslında. Çıktık. Hemen sağ tarafta burası çamaşır makinesinin gelebileceği, kurutma makinesini koyabileceğiniz bir oda. Çatı tabii ki yapılacak. Böyle bırakılmayacak. Hemen yanında ne var? Banyo lavabomuz var. Burası da geniş bir banyo lavabo. Gayet güzel duruyor. Çatı katı gerçekten çok güzel, kişiye özel gibi. Hemen şurayı da gösterelim. Burada bir penceremiz var. Bunun yeri zaten hazır. Açılacak arkadaşlar burası. Yeri belli. Burada güzel geniş bir odamız var. İstediğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz bu odayı. Çünkü geniş odalara sahip. Hemen bir de yan tarafa bakalım mı? Şimdi burada da küçük bir depo alanı. Ama burayı isterseniz yan odayla birleştirip burayı giyinme alanı yapabilirsiniz. Manzaraya bakar mısın? Terasımız da böyle. Harika bir manzaramız var. Gerçekten mükemmel bir manzaramız var. Çevrede de zaten yerleşim yerleri görüyorsunuz. Bir iki sene içerisinde oldu bunlar. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Bu dediğimi de bana bir gün hatırlatın. Didim'in, Didim'in en değerli bölgesi burası. Kim ne derse desin. Didim'in en değerli bölgesi burası. Çünkü böyle bir manzarayı Didim'de başka bir yerde bulmanız imkansız. Sınırlı sayıda arsa var burada. Bazıları bitişik nizam, bazıları müstakil, bazıları da kooperatif arsası. Ama böyle balık sırtı gibi, balık sırtı gibi bir yerde böyle bir e, arsa bulmak, villa yaptırmak inanın çok pahalı. Arkada yapılanlar var. üç artı birler artık on beş milyonlar konuşuluyor. Burası beş yüz elli bin euro dedik. Başlıyor fiyatlar. Tabii ki burası biraz daha farklı olabilir. Çünkü bahçe alanını görüyorsun. Şu duvarla eşit alınacak. Şu bahçeyi bir gösterir misin? Duvarla eşit olacak. Duvarlar da bu arada çift perde beton kullanılıyor. Bunlar da çok farklı. Yani normal öyle bir bahçe duvarı hadi kalıp şeklinde yerleştirelim demiyorlar. Gördüğünüz gibi iki kat. Bunun yanına bir tane daha gelecek. Perde beton kullanılıyor ki sağlam olsun diye. Zaten kayalık bir zemindeyiz. Manzara da bu arkadaşlar. Bence kaçırılmayacak bir fırsat. Çünkü bu bölgede şu an böyle bir arsa almak. Çünkü buranın arsası dört yüz elli metrekare civarında, beş yüz metrekare civarında. dört yüz elli beş yüz metrekare bir arsanın fiyatı ortalama şu an altı yedi milyon civarında zaten bulunmuyor. Gerçekten bulunmuyor. Karşı tarafta dere yamacında bulursunuz. Dereye bakan arsaları bulursunuz. Ya da şu aşağıda olan arsaları bulursunuz. Ama ben tavsiye etmiyorum. Açık söyleyelim. Çünkü jeolojik olarak bir zaten yapılaşma var orada. Bir yapı var. Yani iki derenin arasında kalan bir yer. Allah korusun yarın neler olacağını kimse bilmez. Yukarıya bir gösterir misin? Bak yukarıda da inşaatlar var. Onlar yarım bırakıldı. Sonradan böyle herkes bitirmeye çalışıyor. Bazılarını alanlar yapıyor. Bazıları öyle kaldı.
İşte müteahhit de burada çok önemli. Müteahhit çok önemli burada. Şunu anlatayım. Ee, Hakan abimiz var. Hakan e, abimize biz Yeşil, pardon, Mavişehir'den villa verdik. Aynı tarihlerde arkadaş da Kuşadası'ndan villa aldı. Ben çok ısrar ettim buradan alsın diye ama Kuşadası'ndan aldı. Hakan abi şu an evinde oturuyor. Yurt dışından geldi. Almanya'dan geldi. Evinde şu an oturuyor. Bizim sattığımız evde. Kuşadası'nda arkadaşının aldığı eve henüz başlanmamış. Ve demişler ki biz burayı yapamıyoruz. Gelin biraz daha para verin. Sizi diğer tarafa geçirelim. Kabul etmezseniz de paranızı T L bazında o günkü kurla çarpar veririz. Bakın ticarete bakın. Ticarette ahlak önemli. Bir misafirimizin bir sözü vardı. Sürekli de bunu söylüyordu. Ona da bir yer vermiştik. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın diyor. Gerçekten iyi insanlarla karşılaştırsın. Çünkü hayatınız boyunca yapacağınız birikimin sonucu bir ev almak. Ya da şöyle söyleyelim. Yıllardır birikiminizi bir yere yatırıyorsunuz. Bunun için de iyi insanlar tercih edilmeli diye düşünüyorum ki böyle olmalı. Yoksa para kazanmak çok basit, dost kazanmak imkansız. Çünkü gerçekten parayı o kadar kolay kazanabiliyoruz ki ama dost kazanmak çok zor arkadaşlar. Dostluğun önemini herkes bilmeli. Güzel bir konumda güzel bir villa dedik. Şuraya güzel bir kamelya yapılırsa deniz manzaralı bir bahçede oturmuş olacaksınız. Önünüzde hiçbir zaman kapanmayacak. Dediğim gibi Umut abi için bir özel çekimdi ama herkes izlesin istedim. Çünkü dört tane villamız var. Satılanlar var arasında, bunu da söyleyelim. Opsiyonlu olanlar var. Artık yetişen alır diyorum. Çünkü çevredeki fiyatlara baktığımızda en uygun fiyatlı da bunlar kalmış. beş yüz seksen bin eurolar konuşuluyor. on beş milyonlar konuşuluyor. Büyük rakamlar. Büyük rakamlar. Ama böyle bir yer bence e, triplex olmalı. Biraz daha geniş bir arsa payına sahip olmalı değil mi? üç yüz metrekarede üç artı bir bir villa almak burada bence biraz daha saçmalık. Böyle dört yüz elli beş yüz metrekare bir arsanız olacak ki rahat rahat manzarayı da izleyebilirsiniz. Ki bir de e, aile fertleri de burada rahat rahat davranabilmeli. Biraz daha izole bir yer. Gerçekten güzel bir yer. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Manzara harika, konum harika. Didim'in en değerli bölgesinde en güzel villasının sahibi olabilirsiniz.